Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlarım. Bugün yine bir texture pack videosuyla sizlerin karşısındayım. Biliyorum ki aramızda bazı arkadaşlarımız var ve bu tarz içerikleri sevmiyorlar açıkçası. Onlara şunu söylemek istiyorum. Ben kanalımda kaybettiğim o aboneleri, izlenmeleri, like'ları ancak bu şekilde toparlayabilirim. Ancak eski aktifliğimize bu şekilde ulaşabilirim. O yüzden bu tarz içeriklere de devam edeceğim. Like atıp abone olup destek olursanız ve kısa bir süre içinde eski aktifliğime de kavuşabilirsem eğer artık farklı içeriklerde çekeceğim. İşte Bedwars olsun, Egg Wars olsun, bu tarz içerikleri çekmeye başlayacağım. Yani şimdilik bir biz böyle bir devam edelim. İnşallah eski aktifliğimize kavuşursak o içeriklere de başlayacağız Allah'ın izniyle. Bu videoda birkaç konu var, sizlerle onu da konuşmak istiyorum. Öyleyse konumuza ben direkt geçeyim ya, uzatmayacağım zaten, video tek partlık olacak. Gündelik bir video atacağım artık her gün düzenli Allah'ın izniyle. O yüzden konuma geçeyim. Konuma tam başlayacaktım ki bu arkadaş kanserlik yaptı ve ben de oraları biraz kestim. Bu şekilde devam ediyorum. Bu arkadaşı elemek istiyorum. Eledikten hemen sonra sizlere konumu anlatacağım. Hop! Seni şöyle attım hemen. Şöyle hemen yatağını kırmak da istiyorum. Tamam, yatağını güzel bir şekilde kırdık. Büyük bir ihtimal burada ölebilirim. Zaten ölecektim de, zorlamama pek gerek yoktu ama canını yenilemeye çalışacaktır. Bu da bizim için zaman kazanacağız. Gayet güzel. Eşyalarımı hemen aldım ve adama hemen gidiyorum ki kasılmasın. Kasılması benim için sıkıntı. Ee, yani oyunu kazanamasak da bir tarz kötü olur diyebilirim sizlere. Evet, adamın base'ine geldik. Adam burada pusmuş. Ve canımın az olmasına rağmen bu arkadaşımızı güzel bir şekilde eledim. Altın elmamı da hemen şu şekilde yedim. Sizlere konumu anlatmak istiyorum. Son iki videodur e, yorumlarda şu şekilde şeyler görüyorum. İşte bu bir destek yorumudur, beğen geç vesaire tarzı açıkçası başlarda hoşuma gitmedi. Çünkü diyecekler botsun, sen kendin yap, yapıyorsun vesaire gibi şeyler. Ama sonradan düşündüm ki tek başımayken biraz daha araştırma yaptım. Bu tarz yorumlar benim önerilenlere çıkmamı da açıyor açıkçası ve cidden son iki videoda da bunu gördüm. Az da olsa bir izlenme aldık. Zaten dediğim gibi günlük video olacağı için az izleneceğiz. Hiç sıkıntı değil ki inşallah pes etmeyeceğiz, devam edeceğiz. Biz, ben güveniyorum, başaracağız bu yolda. Dediğim gibi destek yorumlarını görmeye başladım. Başlar, e, başta hoşuma gitmemişti. Sonlara doğru beğendim. Neyse, ben size orayı anlattım. E, bu yorum, bu videoda açıkçası sizlerden o tarz yorumlar istiyorum. Hani amacımız önerilenlere çıkalım, kanalımız hızlı büyüsün ve ayrıyetten de hani benim katıl butonu gibi bir olay da var açıkçası. O açıldığı gibi büyük çekilişler yapmayı planlıyorum. İşte klavye çekilişi olur, mouse çekilişi olur, bu tarz çekilişleri planlıyorum. Hani bir de videoyu sonuna kadar izleyip paylaşırsanız da beni çok ama çok da mutlu etmiş olursunuz.
Ee, biliyorum bazı yerlerde kekeleyeceğim e, bu videoda. Bazı yerlerde takılmalar olsun. Bazı yerlerde cümleyi tam kuramayacağım ve bu durumdan rahatsız olursanız da sizlerden çok ama çok özür diliyorum. E, günlük video çekiyorum. Şöyle hemen gideceğim ve be, e, obsidian çekeceğim. Çünkü açıkçası ben bedi sağlama alayım, gerisi kolay bir şekilde gelir diye de düşünüyorum. Hemen yan base'im yeşil, açıkçası yeşil de kırmışlar. Tamam, güzel bir şekilde devam edeceğiz. Biz bu oyunu alacağız diye düşünüyorum. Neyse, açıkçası biliyorum konuyu çok sapıttım, ben düzgün bir şekilde anlatayım sizlere. Ben sizlerden bu videonun altına on tane farklı bir şekilde güzel bir yorum yazmanızı istiyorum. Elinizde varsa yan kanalınız, yan kanallarınızla da e, en fazla işte bir like atın bakın. Bana çok fazla yan kanala ihtiyacım yok. Abone olmayın bakın, lütfen abone olmayın, bana gerçek kullanıcı lazım. Like'ı da şu sebepten istiyorum, hani önerilenlere çıkabileyim. Eskisi gibi güzel izlenmeler vesaire alabileyim. Yoksa açıkçası ben hayatta yan kanal istemem, beni tanıyan tanır diyebilirim sizlere. Ha, bu arada Discord sunucum da açıklama kısmında mevcuttur. Oradan gelip e, benle konuşabilirsiniz. Sizlerle konuşuyorum, muhabbet ediyorum. Discord özelim de açık vesaire. E, merak ettiğiniz sorular olursa bekliyorum. Şöyle güzel bir şekilde itemlarımı aldım. Ondan sonra setim falan da, kılıcım da güçlü açıkçası. Bu oyunu kazanabilirim ya. Aynen aynen tamam. Bu arada bundan sonra günlük videoda çekeceğim ha. Böyle bizde böyle. Bundan sonra da şöyle bir karar aldım ya. Bakın son attığım video diyelim iki gün önce mi? Hemen yeni video gelecek. Yani böyle devam edeceğiz ya. İnşallah büyüyeceğiz. Elimden geleni yapıyorum. Gel, e, zamanı gelecek videolarım iki yüz izlenecek, yüz izlenecek, az izlenecek, dislike saldırısı alacak ama bunlar benim için bir engel değil ya. Ben inşallah başaracağım ve buna inanıyorum. Bununla da inanmakla devam ediyorum diyebilirim sizlere. Devam da etmek istiyorum ama bizim konumuz da şu şekildeydi. Texture Pack'te açıkçası biliyorum çok e, Texture Pack'ten bahsedemedim ama şunu söyleyeyim, bu Texture Pack cidden F P S boost bir Texture Pack. Ayrıyetten de e, kılıçları vesaire olsun bayağı kaliteli. Ben beğendim. Beğendiğim Texture Pack'leri sizlerle de paylaşmayı seviyorum açıkçası. E, geçen videoda şey söylemiştim işte, bizim abone olanlar dokuz yüz otuz kişi bildirimleri açmış. E, bu biraz daha artmış, yani siz yaptıkça, siz beğendikçe bu istek falan artıyor. Yani daha doğrusu ben hatırlattıkça bu istek artıyor. Bu durumda açıkçası beni mutlu etmiyor değil. Hop, bu arkadaşımızı güzel bir şekilde eledik. Hemen şöyle altın elmamı yemek istiyorum. Orada bir an kalbim durdu. Acaba beni kesecek mi vesaire diye ama kesmedi. Güzel güzel. Şöyle bir tane de daha trap açalım ki adam base'imize gittiği zaman onu bayağı bir zorluk çıkaralım. Ee, mor nerede? Mor mor mor. Büyük bir ihtimal mor şu base. Tamam, sıkıntı değil. Ben onu görünmezlik iksirim var ve kazmalarım da bayağı güçlü. Onu kırabileceğimi düşünüyorum.
Texture Pack'in gökyüzü biraz alt kısmı göz açığı olmasa da üst, e, ve yan kısımları güzel bence. Ben beğendim. Bloklar vesaire de tam sizin oynama zevkinize göre bir texture pack efendim diyorum ve devam etmekte istiyorum. Mor'un base'ini gördüm. Vallahi bu parti güzel bir şekilde çıkaracağız ya. Adamın hiç base'imize de gitmedi. Dikkat ettiniz mi? Vallahi hiç base'imize gitmedi arkadaş. Neyse neyse, hiç şomazlık <laughs> yapmayalım, base'imize de gitmesin. Şimdi şöyle açıkçası mora görünmez iksiriyle gideceğim ya. Biraz fantezili keseceğim. Ya boşu boşuna almayalım bu görünmez iksirini be ya. Ya bu tarz videolarda bilemiyorum ya. Hani texture pack videosu başa konuşacak bir şey yok ya. Ben de elimden geldiğince böyle lafları uzatmaya da çalışıyorum. Hani maksatımız sıkılmayın, videodan çıkmayın. Bana gel, bana izlenme, <laughs> aktiflik lazım be ya. Bu arada arkada bu bed inşallah kırılmamıştır. Yanlış adaya gelmişsek nanayı yedik ha, onu da söyleyeyim. Aga. Ya nasıl ya? Bak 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 nasıl gidiyor. Oğlum bu adamın base'i neresi ya? Aa, gördüm gördüm. Görünmezliğin bitmesine az kaldı. Çok aşırı laglı bir arkadaş. Tamam, kırdım ve o da aşağı düştü. E, bu para, daha doğrusu bu videoyu çok güzel bir şekilde kazandık ama aşağı düşmedi. <laughs> Neyse dur, ben de son... Aha, aa, aşağı düştü ve doğdu. Aşırı laglı arkadaşımız. He, ben kazandık sandım da arkadaş çok fazla laglı olduğu için ne yazık ki bir şey yapamadık ve ben bu laga karşılık ancak size şunu söyleyeyim. Ee, görünmez bir şekilde bu arkadaşı kesebilirim. Aksi takdirde gerçekten çok zor ki sizler de görüyorsunuz. Bence keşke şu Craftrise'e bir de bir lag kısıtlaması gelse ya. Belli bir lagın üstünde olan girmesin abi sunucuya. Sen kendi internetin kötü, sen neden başkasının oyununu mahvediyorsun? Mesela soruyorum beyler, siz hiç oyun düşünsenize, siz oyundasınız tamam mı? Çok kasılmışsınız. Tek atacak haldesiniz. Bir giriyorsunuz, adam bin lag sizi lagıyla kesiyor. Bunu ister miydiniz? Kimse istemez ki böyle bir şeyi. Ya bir lag sınırlaması da güzel olabilir. Başka da bir şey diyemiyorum. Bu arada yorumlar kısmına videolarda konuşmak istediğiniz konu falan varsa yazın, ben onlar hakkında da biraz araştırma yapayım, ona göre yorum yapayım. Hani texture pack videoları çekeceğim ve şunu söyleyeyim sizlere, bu videolar hani sadece texture pack'i anlatmakla bitmez. Bu farklı konular varsa söyleyin, biz böyle eğleniriz, sohbet muhabbet tarzı şeyler. Bu arada şunu alıyorum. Görünmezlik, Ender Pearl, hop. Şöyle al, bir bitirmeyi oynuyorum ya. Hemen e, setimizi bir sekiz yapamıyoruz ama kılıcımızı yükseltebiliriz. Hemen senin de yerini öğrenelim. Bu videoda vallahi konuştuk işte, yapacak bir şey yok. Elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce güzel bir şekilde sizlere e, olayları vesaire anlattık. E, heyecanlı olamadıysam vesaire özür diliyorum diyorum ve devam etmek istiyorum. Bu arada sakın deme sen hala base'indesin ya, bana deme.
Aga sen çok pis laglısın ya. Bilemiyorum, cidden bu çok kötü bir durum. İnşallah interneti kötü olanlara Allah yeni güzel internet nasip eder diyebilirim. Lagı bir an düzeliyor bir an gidiyor, fark ettiniz mi bilmiyorum ama. Tamam, bunu içtim. O şu an seti falan güçlendiriyor ya. Aa, bırak, ellememem lazım. Hasar vesaire yemez, o benim için sıkıntı çıkarır. Hop. Hemen arka aldım çünkü arkadaşımızın lagı vardı ve bu bize bir tık sıkıntı ya. Tamam, bu partı çok, daha doğrusu bak yine aynı hatayı yaptım. Bu videoyu çok güzel bir şekilde çıkardık. Ee, bu ana kadar izleyip destek verdiğin için çok teşekkür ediyorum. Yoruma ne yaz biliyor musun? Yoruma zümrüt yaz, aynen zümrütle ilgili e, bir şeyler yazarsan sevinirim ya, buraya kadar izlediğini kanıtlarsın. Teşekkür ederim efendim. Kendine iyi bak, abone ol, like at. yetmiş like da yorumlar kısmında peki bulabilirsin. Hoşça kal ve bay bay. Ayağımı az önce çıkan ses masaya vurdum. Bay bay.